Sarılabileceğin herkesi öldürdün sen. Seninle konuşabilecek her şeyi susturdun. Sevdiğin müzikler seni sevmiyor artık. Dokunduğun tenleri çürüttün sen. Yazıldığın şiirleri utandırdın her harfinden. Sen oradan geçerken bir ev bile kendini canlı hissederdi. Taştan duvardan yapılmamış gibi olurdu bu şehir. Seni öpebilecek her dudağı kanattın sen. Seni sarabilecek her kolu kopardın. Sana güzel bakan her gözü kör ettin. Elbette. Yalnız değilsin ama seni üzecekler kaldı etrafında. Seni kıracak olanlar, sana acı verecek olanlar kaldı. Bu yüzden kırıldım diye sakın ağlama sen. Bu yüzden acı çekiyorum diye kahırlanma sakın. İçin yanarsa şayet, içindeki bıçakları o ateşte ısıtıp bu yarayı dağlama. Bir gün çok yalnız kalırsan bunu tekrar et. Gidecek bir yerim vardı, orayı yıktım.